Selamlar arkadaşlar, bugün PUBG Mobile'in bir yeni videosuyla daha karşınızdayız. Eagles'un yeni videosu. Deniz de karşımda yalnız yanımda. Evet, Deniz öldü. Deniz, cevap verecek mi? Şşş. Deniz.
Ben bugün konuşmayacağım.
Niye?
Challenge yapalım diyorum.
Ne challenge? Konuşmama challenge mı?
Ben konuşmayacağım. Sen konuşacaksın.
Ne oldu? Başka? Kendine yer arıyor.
Başladık.
Tembel. Valla ben konuşmam. Konuşacak bir şey yok ki. Ne konuşayım? Buradan içeri giremiyorsun. Konuşacak ne var ki oğlum? Konuşsana. Bu da tembel ha. Video çekik diye başımın etini yiyor. Video çekince de susuyor. Şşş. Silahım yok. Silah ne? Oğlum gösterme silahını söyle. Sana bakacağım diye öleceğim mi? Deniz.
Tamam ya, hadi konuşayım.
Allah'ım ya.
<laughs> Merhaba.
Merhaba. Sen yaşıyor muydun ya?
Livik'teyiz.
Hadi ya. <laughs> Gerçi bilmeyenler olabilir, evet. Livik'teyiz arkadaşlar. Bundan önceki video izlemediyseniz iyi kartından onu izleyebilirsiniz.
Atmadık ya biz.
Atmadın mı?
Atmadık.
İyi atarız. Atmış oluruz zaten.
Aa, Livik videosu. Livik.
Livik erik markası değil mi lan?
Ne?
Böyle çuval içinde erik satan şeylerin markası. Ne?
Abi benim 1 milyon abonem oldu, biliyor musun?
1 mi? 1 milyon mu? <laughs> Allah'ım ya.
Evet, de YouTube'u hiç bilmiyorduk, ne yapıyorduk hatırlıyor musun abi?
Yok, hatırlatma hatırlatma.
Bir video at. <laughs>
Hatırlatma, sus sus.
İki puan.
Lan video sabotajcısı, bir sus.
Hadi.
M4 Berlin'ler alacaksın mı?
Berlin değil, Beril.
Bir de M4 Berlin ha. M700 Berlin değil, Berlin değil.
Berlin.
Normal M700.
Normal M700 diye bir şey yok zaten <laughs> abi. Beril.
Berlin değil oğlum bu normal M762 diye geçiyor.
Tamam, M762 Beril.
Berlin yazmıyor ama orada.
Tamam, PUBG'de geçiyor ama. PUBG Mobile. Mobile. Arkadaşlar bu arada size bir sorumuz olacak.
Olmayacaksan sen sorma sorma sorma.
Hayır abi, soralım.
Sor hadi. Önce bana sor, sonra.
Livik haritasında en çok kaç kill alırsak videoyu atalım.
Hı. Hı.
En az kaç?
İyi challenge. En fazla kaç kill alırsak, en az mı? En az kaç kill alırsak video atalım. Bunu yazarsınız arkadaşlar.
Yani mesela 5 kill alırsak atmayalım diyelim. 10 kill alınca atalım.
Hı. Okey, senin şeyin kaç? Deniz. MSN kaç senin?
Ha?
Pingin yani, MSN kaç diyorum.
188.
Oho, sen bir gidiyorum gitmiyorum benim önümde. Nerede adamlar?
Abi önümüzde Ses duymuyor musun?
Duyuyorum da. Senin sayende sesini dahi almıyorum ki.
Abi adamı görüyorum.
Aldım birisini.
Okey. İşaretle.
Birisi daha alacağım. İçeri girdi ya. Son anda sıkamadım.
Gördüm. Dal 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 dal.
Okey. Şu dışarıdakini öldür. Ben de aldım.
Ben de aldım abi. Dalacağım.
Aldım. MK'sı varmış Deniz.
Ha ben alayım mı?
Al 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 al. Al. MK hiç kullanmadım ama sen çok kullandın.
Yo hiç kullanmadım abi ben de.
İyi, bende kar var.
Tamam sana kar kalsın.
Niye, hadi bakalım.
X var. Birkaç X. Bu haritanın loot çok güzel ya.
Hı, ben sevdim.
Bu arada iki kez kullanıyorum ben MK12.
İlk kez.
Burada bir tane daha MK12 var.
Nerede?
İstiyorsan arkadaşlarım göster.
Alayım. Tamam. Nerede? Şunların lootunda bir şey yok.
Yalnız görünüşü QB
Dur geliyorum. 3 katta. 3 katta yalnız. 3 katta.
Aha benim olduğum yerde.
Ne güzel söylüyorum. 3 katta.
Abi hemen kill almaya gidelim.
Nerede?
Hadi koş.
Burada mı? Okey. Dur. Aldım. 556 mı kullanıyormuş bu?
Hı hı.
Okey.
QB tarzı bir şey bu.
Sevdim ben bunu ha. Bu kullanılır bak. Şu karşı binada mermi gördüm. Şunları hemen almam lazım. Uş.
Ama sen alırsın abi.
Okey. Görürsem. Bir binanın etrafını gezdim ha. Ha nereye gidiyorsun? Ha drop varmış değil bizim burada.
Sen baksana.
Bizim adamlar drop'a gitmiş.
Abi bizim adamlar.
Bizim adamlar ne ya? Ha arkamda bana sıkan var. Hele şükür.
Bot bot. Benim burada adam var.
Tamam ben bunu aldım. Ben drop'a bakıyorum.
Yanında iki kişi var.
Tamam. Alabilir misin? Geleyim mi?
Drop'u alsana.
Tamam ben drop'u alıyorum hemen. AM var. Budur. Okey. Nerede şimdi adamlar şeyini söylesem bana. AM ile gaza geliyorum. Lan şu dürbün değişti lan. Heh. Geliyorum sana doğru Deniz. Az dayan. Elimden geldiğince hızlı gelmeye çalışıyorum. Aldım da bana.
Alamadım daha.
Ne kadar uzaktasın? 200 mü? İşte hani ne? Deniz ne kadar uzağa gittin sen? Ve ne ara gittin? Kilo uğruna nerelere gidiyor Allah'ım? Geliyorum.
2 aldım al burada.
Okey, okey. Güzel güzel. Az kaldı, yetiştim. Yetiştim.
Sıkıyor bu arada.
Tamam, az kaldı, yetişiyorum sana. Yetişiyorum sana. Senin canın hiç gitmiyor ha. Sana sıkmıyorlar mı?
Sıkıyorlar da.
Ha. Bir AVM vuruşu gelir mi? Nereden sıkıyorlar?
Birini de aldım.
Geldim, dibindeyim. Okey. Ben bir tane vurdum ona.
Okey.
Güzel, güzel, güzel. Kaç kilon var gıdı gıdı?
5.
Benim 3. Hiç yoktan iyidir. Neyi varmış?
Mini.
Başka?
P90.
X var mı? X, sen bana onu söyle.
Bende 6x var, 4x var, 3x var, 2x var.
3x. Ha iyi.
Ne istersin?
6x atsana bana. Gel ben sana 4x atayım.
Ben 4 attım. Ben 4 var. Al.
Ha tamam o zaman.
Şeye taktım.
Tamam güzel. Karın var senin.
Yok. MK12.
Okey. Şu fazla mermileri atıyorum. O iş. Nereden sıkıyor?
Aldım aldım.
Tamam. Neyi varmış? Biraz da bana bıraksan hani loot. <laughs> Loot ne ya? Adam biraz da bana bırak.
Tamam.
3 seviye kaskı falan varmış da. Benim zaten 3.
4 4x aldın mı?
Aldım aldım. Bir an şey diyeceğim zannettim. 4 seviye kaskım var diyeceğim zannettim. Nasıl ya diyeceğim. Alanlara kadar uzağız. Çok değil ya, gideriz.
Çok seri ateş ediyor. Ve hiç tepmiyor.
Aynen. Güzel ya, ben MK'yı sevdim. Bir kullandım orada.
M416'ya benziyor ama.
Ve sende var ya bir pink var. Öf.
140.
Maşallah bendeki o kadar değil.
152.
Çüş çüş. <laughs> Bende o kadar değil oğlum, yavaş ol. Sana bol geçmişler ya 3.
Kaç kill var? 3, bende 6 var.
İyi az da bana salsan kill.
3 kişi kaldı.
<laughs> İyi bunları da ben alayım bari, sal. Salla bir birinci olalım.
Arkadaşlar bu haritada neresi böyle çok işlek çok bilmiyoruz. Yani Midstein'in çok biliyoruz.
Aynen. Çok oynamadık ya. Hani toplasan toplasan 10. 11. maçımız falandır.
Midstein biraz işlek bir bölge.
Aynen. Bir 10 öğrendik.
Bir de başka bir yer bilmiyoruz yani. Bir de Fiserkus'a atlıyoruz.
Şu an tepesine çıkalım mı Deniz?
Hı?
Şu an tepesine.
Oranın tepesine mi çıkacağım?
Aynen aynen oraya çıkalım. Oradan nişancılık yapalım biraz.
Çık bakalım sen. Ben geziniyorum sana. Info veririm.
Dur ben de gezeyim bari ya. Ya sen yalnız kalma. Neredesin? Geliyorum sana doğru.
Telif yiyeceğiz şu an, içeriden Türk sesi geliyor.
Allah inşallah gelmiyordur ha.
Geliyorsa alt ses kısarız, bir sorun olmaz da. Nerede? Adam görüyor musun? Adam varsa canını azalt da biraz ben alayım onu. Üçüne gözünü seveyim. Oha. 3 kişi kaldı.
Aha hangarda adam var.
Aynen. Allah'tan kilimi sal dedim ha.
Öldürmedim ki.
<laughs> O sıkan kimdi?
Öldürmedim ben sıktım.
Ha ha. Tamam.
Canı bire indirdim.
Okey. O kaçıyor.
Abi önüme gelmiş yani. Yapacağım bir şey yok. Bana rush attı gerçekten.
E sen onu araç attın oğlum, arka taraftan dolandın önüne geçtin.
Tamam abi, arka taraftan ben onu sıkıştıracaktım, sen alacaktın.
Ya çekil var, lootunu ben alayım. Oh, her şeyi almış gitmiş. Oh. <laughs> Ya el babam ya el. Oh. <laughs> Bu arada arkadaşlar, oyuna para mı yatırdınız diye sorabilirsiniz de yok, hayır. Kask şeyden oyuna ilk girdiğinde vardı. Sen aldın mı Nezo kasktan? 3 günlük vardı.
Ama yatıracağız. Yatıracağız yani, değil mi?
Aynen. Bu sezondaki eşyaları sevdim ya. Buraya yatırım adam var.
14.
Yani motor var.
sezon gelince alacağız 14. sezon onun şeyini çekeriz size.
Aynen.
Yani nasıl bulduğumuzu söyleriz. Çünkü 14. sezon Royal Pass yükselteceğiz biz.
Aynen 14. sezon yükselteceğiz. 14. sezonun bayağı güzel şeyleri var. İzlemediyseniz şeyden, International TV'den izleyebilirsiniz. O güzel gayet. Adam güzel güzel anlatıyor. Adam diyoruz bir de kadın çıkıyormuş. Yok benimki. <laughs> Ya abi. Burada baya baya ellerim var ya bir terlemiş.
Bu ne?
<laughs> Görmen lazım. Ne ne?
Abi şuna bir baksana.
Geliyorum. Ney?
Bu nedir, adam zannettim. Bak tam oradan gel. Tam adam zannettim.
Allah'ım ya. Bir an ben de zannettim de yapacak bir şey yok.
Power Plant'a geldi.
Sırtım kütür diyor.
Aha arkamız.
Tamam sal ben alırım.
Bot mu ya?
Aynen sal ben alırım.
Abi yeni harita almak ya. Niye full bot?
Allah onu ben de anlamadım.
Hadi abi son bir kişi. Lütfen.
Bir birincilik gelir mi?
Şey çıksın. Mezar çıksın.
AVM vuracağım neresi?
Aha aşağımda abi. Altında.
Tamam vurayım AVM. Gel ben vurayım onu.
Aldı AVM'yi.
Gel. Nerede, aşağıda mı? Önünde mi? Bir tane sık bizi görsün.
Bot bot.
Botçuk mu? Bakayım. Dur dur yana gideyim onu bir. Nerede?
<laughs>
<laughs> Do. Yok do abi şey yapmayalım ya.
Yok abi.
Nerede? Hı. Aa arkanda mıymış? Dur dur sıkma. Ne haber lan? Görüşürüz. <laughs> Goodbye. Bye bis. 5 yaşın var senin.
Ben de
<laughs> İyi halt ettin <laughs> videonun kahramanı. Evet arkadaşlar, bu videodan bizden bu kadar. Videoyu beğenip abone olup paylaşmıyorsunuz bak. Bak paylaşmıyorsunuz, üzüyorsunuz. Paylaşın. O ne ya? Paylaşın. Bak çocuk bana... Sen kime şekil yapıyorsun ya? <laughs> Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar.
Hı.
Bu videoya 50 bin like ve 1 milyon, pardon, 150 milyon abone olmaya hedefliyoruz.
Çocuktaki atraksiyona bak. <laughs> Like. Arkadaşlar. <laughs> 150 milyon. Bir dur oğlum.
Eğer bizi 150 milyon yaparsanız bu videoda gerçekten çok seviniriz.
Evet, Deniz'in saçmalıklarından sonra <laughs> bir 15 yok 15 değil. Bir 20 like gelirse arkadaşlar sürpriz bir video atacağım size. Umarım beğenirsiniz bu videoyu. İyi seyirler. Görüşürüz.